Aaro'da sayım girişi nasıl yapılır? Stok modül sayfası sayım girişleri listesi bölümünden yeni stok sayım girişi ekle diyerek stoklarımızla ilgili elimizdeki miktarları girebiliriz. Depomuzu seçtikten sonra hareket başlığımızı kaydedelim. Stok kalemlerimizi ekleyeceğimiz alan karşımıza geldi. Tek tek seçip ekleme yapabileceğimiz gibi sayılmayan stoklar bölümünden de toplu şekilde seçip ekleme yapabiliriz. Miktarlarımızı girip kaydettikten sonra stoğa işle seçeneğinden ilgili miktarları stoğumuza işleyelim. Stok modül sayfası stok kartları listesinden ilgili stok kartlarımızı kontrol edelim. Mesela ilk stok kartıma sayım girişi ile yüz yirmi üç adet sayım girişim hareketimizi eklemişiz. Stok kartımızın kısa yollar hareketleri bölümünden sayım farkı işlemini de görüntüleyelim. Bu şekilde hangi stoğa ne kadar işlendiğini de görüntüleyebiliriz.